Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda konuğum olan abim var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar e, ses geliyorsa çok özür dilerim. Bugün ne yapacağız? En
Arkadaşlar benim de e, kanalıma çektik. O da yükleniyor şu an. Hazırlanıyor yani.
abimin kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Abimin kanalı Kerim İmre Kiz.
Ama Batman'le.
E, abone olun, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar halay başı.
Evet. En güzel, yani en büyük balonu şişiren kazanır oynayacağız.
Arkadaşlar bunda kötü ihtimal ne biliyorsun? Bağlamak.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar bağlı şimdi
Yırtık mı? Ha, yok iyi değilmiş.
abi burada süreliymiş yirmi bir dakika uzun, neyse.
yirmi ama on beş dakika geçmeyelim yoksa babanın şeyini isteyebilirler veya senin e-postanı.
Hadi arkadaşlar şimdi başlayalım.
Hadi bir, iki, üç başla.
Ay, ay başım döndü.
Ah!
Patlarsa arkadaşlar güm diye.
Ben daha zorlamayacağım.
Oho!
Elmacık oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bağlamak sıkıntı ya.
Oo bakın. Arkadaşlar şefe bağlayıp geliyoruz.
Bir şey oldu.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bağlattırdık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkisi havası indi bağlattırırken birincisi daha büyük oldu.
Ya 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 göster. Abimin, sen kendi balonunu göster. Yaklaştır böyle. Öyle değil, biraz uzun.
Ya gel bu işte karşılaştıralım.
Heh. Abiminkisi böyle. Uçuk dev dev. Benimkisi böyle.
Ya karşılaştıralım.
Kesinlikle benimkisi.
Dur bekle.
Yüzümü kaplıyor arkadaşlar, yüzümü.
Yani arada üç santim var.
Şu aşağısı yüzünden şöyle.
Arkadaşlar ben bir kere kafamla kaç sektirdim?
Bir, yüz.
yüz sektirdim. Bak hatta gel sektireyim mi? Tekrardan.
Sektirme. Videoyu bitirelim. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Benim de kanalıma e, video yükleniyor arkadaşlar. Bu da yüklenecek.
Jenga videosunu izlemeyi unutmayın. Abimin kanalında.
Arkadaşlar çok ses çıkabilir.
Balonla oynayın. Oyna balonla. Görüşmek üzere.
bir, iki, üç, dört, dört, beş.
Bye. Bye. Bye bye.